Evet arkadaşlar, ikinci video ile karşınızdayım. Sırada Ege Seramik var. Ege Seramik'e 7 Ağustos'ta bakmışız. 7 Ağustos'ta baktığımızdaki grafikte herhangi bir bozulma, değişme yok. Bakın burada bir direnç koymuşuz. Bu direnci geçememiş. Daha sonra buradaki desteğe kadar geri çekilmiş. Desteğe kadar geri çekilmiş. Bu destekten tekrar tepkiyle yukarı yönlü hareketini devam etmiş. Yine bu direnci geçemeyip bu sefer buradaki dirence kadar gelmiş. Desteğe gelmiş. Yani bir destek direnç, destek direnç çalışması yapmış. Bakalım. Şöyle baktığımız zaman hacim az ve satıcılı bir kapanış yapmış. Ama kanal içerisinde hareket yaptığı müddetçe sıkıntı olmaz diyebiliriz. Şunları kaldırabiliriz. Şunu da kaldırabiliriz. Evet, hemen yeni fiyat güncellemelerini yapalım. Baktığımız zaman en yüksek 37.34'ü görmüş ve 36.16'dan kapanış yapmış. 37.86 bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 37.86 üzeri kapanışlarda gitmek isteyebileceği nokta 41.88 olarak görünüyor. Burası önemli bir direnç noktası. Bakın bu direnç noktasını geçemediği için her defasında desteğe geri gelmiş. Eğer buraya bakın, burada da son zamanlarda bir deneme yapmış. Burada kırarsa muhtemelen buradaki bir üst kanala taşınma ihtimali olabilir. Eğer 37.86 altında kapanışlar yaparsa, yani direnç altında kapanışlar yaparsa destek 34.78 olarak karşımıza çıkıyor. Hatta 34.80 diyebiliriz. 34.80 ile 37.86 arası normal diyebiliriz. 34.80 altındaki kapanışlarda geri çekilmek isteyebileceği kuvvetli destek noktasından bir tanesi de 30.74 olarak karşımıza çıkıyor. Burası da bakın şu yükselen bir kanal gibi görünüyor. Bu yükselen kanalın aslında bir destek noktası da burası ama biz burayı baz alabiliriz. Evet, gördüğümüz üzere gitmek isteyeceği noktalarını işaretledik. Uzun da bir 50 hedefi varmış gibi görünüyor. Bakın şöyle totalde bakacak olursak aslında baktığımız zaman 2020'den itibaren yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Aslında 2 yıldır yükselişte, ancak tabii nereden girdiğimizin de önemi var hisse.
Evet, sıra Özderici Gayrimenkul'le devam ediyoruz. Özderici Gayrimenkul'e neredeyse bir ay önce bakmışız. Bir ay önce baktığımızda grafiğinde herhangi bir bozulma olmadan devam ettiğini görebiliriz. Burada baktığımızda bakın burada şuradaki desteğe geri gelebilir demişiz. Burada direnç üstü kapanış yapmış fakat buradaki desteğe de geri gelmiş. Hemen yeni fiyatlarımızı güncelleyelim. Hacimli ve alıcılı bir kapanış yapmış. Burada bir dirence yaklaşma hareketi olmuş. Yaklaşık 5.40'da bir direnci varmış gibi görüyoruz Özderici'nin. 5.40 altındaki kapanışlarda 4.67'lere kadar, 4.65'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. 4.65-4.66 altındaki kapanışlarda ise buradaki destek olan 4.38 ve daha da aşağısı yaklaşık işte 4.03 4.04'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Özderici'nin grafiğinde eğer buradaki direnci geçmeyi başarırsa, yani 5.40'ı geçerse gitmek isteyeceği noktalar 5.79 ve daha sonrasında da 6.15'lere, 6.17, 18'lere kadar gitmek isteyebilir diyor Özderici'nin grafiğinde. Şöyle bakacak olursak bakın burada da bir aslında uzun vadeli bir çanak işaretlemişiz, görüyorsunuz. Yani buralara tekrar gelmek isteyebilir. Tabii ki elinde olan için neden olmasın. Yatırımcı olmak beklemeyi gerektiren bir durumdur bence. Evet, diğer hisseyle hemen devam edelim. Samat. Samat'a baktığımızda 14 Ağustos 2022'de bakmışız. 14 Ağustos 2022'de baktığımız yerde grafikte herhangi bir bozulma yok. Bakın buradan destek üzeri kapanışlar yapmış, yapmış, yapmış. En son destek üzerinden yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Gördüğümüz üzere grafikte herhangi bir bozulma olmamış. Ben sadece yeni trend çizgilerini ekledim. Hemen onları paylaşalım sizinle. Evet, bakın burası önemli bir, bakın şurası ve şurası Görüyorsunuz, önemli bir direnç noktalarından bir tanesi. Tam kesiştiği yer şurası. Yani burayı geçmesi lazım. Buradan yukarı yönlü hareketini yapar gibime geliyor. Yani en yüksek 14.18'i görmüş. Hatta evet, 14.18 bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. 14.18 altı kapanışlarda şurada ufak bir kanal içerisi oluşturabilir. Orada bir sıkışma hareketleri yapabilir. 13.60'lara kadar bir geri çekilme olabilir 14.18 altındaki kapanışlarda. Eğer 14.18'i geçerse 14.70'lerde, hatta şöyle, evet, 74'lerde bir direnci var. Evet, 14.70'lerde 74'lü bir direnci var. O direnci de geçer ise buradaki yeni hedeflere doğru, yani 22.70'lere kadar bir yükselme olabilir diyor Samat'ın grafiğinde. Eğer 13.60 altında kapanışlar yaparsa daha önceki trend çizgisinde de çizdiğimiz 12.50'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Samat'ın grafiğinde. Yalnız yukarı yönlü, yani direnci geçerse hareketi yukarı yönlü olur gibime geliyor. Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.